Arkadaşlar ben Berat sizlerle beraber arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft'ın 42. bölümünün ananı satayım. La! Heh. Arkadaşlar bugün Minecraft'ın 42. bölümünden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber inanılmaz yapılar yaptık. Bugün arkadaşlar Nibu TV'de yayındaydım. Saat 2 gibi. Ve saat şu anda 4. 2 saat önce yayından çıkmıştık. Görenler vardır. Arkadaşlar yayında iki tane yani TOKİ binası yaptım. İki tane. Ve bitirdim. İki tane TOKİ binası yaptım. Zaten what? Nereden çıktı? Neyse boşver. İki tane TOKİ binası yapmıştım. Yayını izleyenler zaten kanalımda bilenler bilir o yayını. İki tane TOKİ binası yaptık arkadaşlar. Buraları köylüler taşıdım. 2 saattir bununla uğraşıyorum. Buraları köylüler taşıdım. Gelelim Ahmet'e satacağım binalar nasıl biliyorsun? Şu üst kat. Bakalım. Şimdi arkadaşlar tanıtalım size buraları. Hacı ben bunu kırınca bu şey çıkacak. Bütün bina yok olur arkadaşlar. Mecburen bir tane hile açmam lazım valla. Çünkü ben yayında hileyle yaptım zaten buraya. Ama çoğunlukla sonra attım eşyalarımı. Ya o. Bakın burada. Nerede bu? Nerede şu lanet olası şey ya? Taş. Oğlum su kos ne? Ha bu şey, ya bunu yaptım değil mi? Bunları koy böyle. Çünkü böyle çıkmıyor arkadaşlar. Çok malzeme attım. Bu sandık komple doluydu. Komple. Azalan malzemeye bak. Bak. Benim buradan ne kadar malzeme gitmiştir biliyor musun? Şunlar. Bak. Şu var ya. Şura değil. Şu ikinci haburaya kadar gitmiştir. Ama ben eşek gibi şuraya kadar götürdüm malzemeleri. İyi kapatalım. Çünkü arkadaşlar mecburum burada hile açmaya. Orada gitti yaptım mı TOKİ binası full. Buralar dikkat. What? Aa! Ha öldürdüm değil mi? Çıkma sakın çıkma. Çıkma.
Niye buna bir sorun olmadı? Neyse toprakla koyacağız arkadaşlar. Bu taş tuğla ben gittim. Bilmiyorum Allah'ım ya. Çok malzeme gitti. Çok maliyetli oldu benim için burada. Cidden. Yani burayı değil. Bayağı malzeme gitmiştir. Tamam hadi gösterelim. Buradan tabela da alalım. Totemi koy. Şöyle şöyle her şeyi yerine ayarlayalım. Ben düzenlemeyi seviyorum. Ben gerçek hayatta da düzenleyeyim de. <laughs> Ama bulmak için. Ay pardon. Lan ekmeklerim nerede? Lan. Oo, video böyle uzuyor hacım ya. Boş boş uzuyor. Ha buradaymış. Boş boş uzan video mu olur aga ya? Vallahi adamlar da diyor ki ne sıkıcı videolar yapıyorsun. Haklılar amına. Girelim. Girin lan şu içeri. Bunlar da işleri güçleri. Oraya yatak da koydum. Burası birazcık bana maliyetli oldu. Oğlum bu sesler nereden geliyor lan? Alttan geliyor değil mi? Biliyorum. Çünkü ben neyse. Burada okçu köylülerimiz var. Burada okçular var. Burada ne var? Ananı. Lan. Heh. Burada. Acım. Ha. Böyle ölerek totem kaybedeceğiz. Köylü var. Burada köylüler. İşte büyülü köylüler demeyeceğim. Burada saçma. Zaten benim o diğer köyümde olsun diye ama bunları süs olarak koydum. Burası bu en üst katları tabii koymuyorum. En üst katları koymayacağım. Diğer binada da en üst katları koymayacağım. Bir de alt katı da koymadım. Sadece diğer binada 3 tane daire, yani köyleri 3 tane daire ayırdım. 3 tane de satılacak bölge. Bir tanesi tabii ki de kendime ayırdım. Ahmet, bilmiyorum Ahmet alır mı? Ama alır, zengin olur çünkü. Ben ona üstte büyük bile verdim. Gidebilirsiniz Ahmet'in kanalına. İzleyebilirsiniz. Ama en güzel manzaralı, en güzel yer burasıdır. Ben size söyleyeyim. Ahmet'e söyleyeyim. Deniz manzarası var. Çok iyi manzara. Burada arkadaşlar köylüler var. Normal o büyülü köylüler. Burada köylü koymadım. Buraya köylü koymadım ama bir tane salak geldi.
O yüzden arkadaşlar hileyle yaptım şu şeyi. Yayını izleyenler de şahittir bu arada. Burası stadyumu da görebiliyorsun hocam. Oo. Çaklar açsak var iyi olur. Buradan selamünaleyküm, selamünaleyküm öyle der misiniz? Ama en üst kata görsiniz. Ben kendime ayırdım oraya. İnanılmaz. Her şeyi kendime ayarlarım aga. Burası Berat'ın katı. Benim katım arkadaşlar. Buraya taşınmayı düşünüyorum. Artık Toki'de yaşamak istiyorum ya. Arayakilinde tabii, Arayakilinde çok yaşadım ama. Gereksiz eşyalarımı buraya getiririm. Mesela elmas falan işte. Öyle. Pardon ya. Getiririz işte. Toprak falan getirelim buraya şarkılarımı. Hatta getirelim hadi. Toki'ye taşınak bugün. Zaten videonun başlığını da buldum. Toki yaptım. Toki'ye taşındım. <laughs> Çünkü kapıyı yapsaydım arkadaşlar gece saldırı olurlar, bunları öldürürler. Kapı yapsaydım topraklı daha mantıklı. Laz'dan öğrendim. Bir tane köylü gitmişti, o yüzden ana soydum. Benim orada şarkılarım vardı. Oradan o yüzden şey yapacağız. Ne kadar şarkı alak? Lan ne oldu? Ha. Lan oğlum insene. Emina. Ne kadar alak bu kadar değil mi? 2 tane kalsın. Tikim var. <laughs> Çift rakamları tikim. Tikim vardı arkadaşlar. Maalesef. Tik kötü bir şey arkadaşlar. 3, 6, 8, evet bir tanesini Ahmet almıştı. Yani buraları saçma sapan malzemeler. Saçma sapan. Toprak var mesela, alalım. Taşlar var, alalım. Buradan bu ara ellemedim. Buraları ellemek istemedim. Hani şey olur arkadaşlar. Buraları o yüzden ellemek istemedim. Oraya bir tane örs götürelim. Örs, demir götürelim. Bistek. Birazcık da elmas götürelim. 8 tane. 8 tane zümrüt. Altın yok. Altın, cennet, elmas. Beton da götürelim. Mavi beton, sarı beton. Götürelim işte. Kızıl taş götür.
48 tane bundan var, götür. Kitabımı götürmeyeceğim, kitap falan. İyileştirmek iksiri tecrübesini şeyle dolduruyordum. Anlat sağlık bir tane alayım. Tamam. Alalım arkadaşlar ya. Şuralara gereksiz eşyalar koy. Böyle malzeme tipi. Oğlum betonları al lan. Tamam bu şarkı bak. Saat 4 bu arada. Sahurda yayın yaptım, çok kişi geldi. 70 kişi 100 kişiye yakın geldi. Vallahi öyle olsun adamlar krallar ya. Lan benim arkadaşlar şeyi gören şalkırımı gördünüz mü? 4 6 şalkır var. Koy. Lapis. Koy işte elmas en ortaya. Lapis böyle. Kız taştan da önemli lapis. İksirleri birazcık alayım. Ne var? Kuvvet iksiri alayım. Şundan alayım birazcık. Şundan da alayım. Diğer şalkırı çıkar. Kömür var mı ya? Kömür de alayım. Aynen 45 tane kömür de alalım. Şuradan zırhlar da alayım. Bak bunlar önemli. Diyelim buradan ne lazım olur bana? İlk önce elmas kazma alayım. Bir tane normal. Ne var burada? Kuruma. Elmas şeylerden alacağım. Normal elmaslardan verimlilik 3 lazım değil. Koruma 4 zırh. Tamirli olan şeyleri alacağım arkadaşlar. Tamirli olan şeyleri. Tamir. Tamam al. Tamirli olanlar. Uy, koruma 4 kırılmaz güç alırım. Tamam ya, daha bir şey almıyor ha. Bir tane kılıç alalım. Şundan mı alsam elmas kılıç? Al. Bir tane de balta alalım. Sonra gidelim. Bir tane de balta alalım. Ne olur olmaz. Şunlar susmuyor arkadaşlar. Valla.
Koruma dörtlü olduk. Ha. Birazcık da ok alalım. Kan alalım. Hacım çünkü bunlar lazım olacak bize. Kömürleri şuraya koy. Elmas balta. Yaparım zaten, elmasım var. Tecrübe iksirlerini de koyalım. Şöyle koyalım ya da ikisini. Abilerim susun da vallahi başımı ağrıtmayın ya. Tamam ya. İki tane daha şalkır yaptık. Şurada doluydu. Şurada doluydu. 3 tane kaldı sadece geriye. Yani onu susun lan. Susmuyor ki şu maviş. Aa, yemek yok ki. Bu ne? Yönlendirme. Kalsın hacım. Yönlendirme. Kalsın yönlendirme. Cam lazım, cam. Ben cam nereden bulacağım? Lan. Cam azmış. Hadi kumları al. Kumlar lazım olur. Camlar kalsın. Bir tane de şunları şuraya koy. Boya alak mı lan? Hadi alalım. Biraz açık gri. Sarı boya. Kırmızı. Bunları da Ahmet'ten aldık. Ahmetler de boya nereden buluyor anlayamadım ya. Tamam ya, daha malzeme almayalım. Oğlum kaç saattir buradayım ya. Kuvars bloğu var mı? Vardır bence bayağı. Oğlum 0 tane. Aa bak şunu unuttum. Sandık unuttum. Kapı gerek yok. Çifte de gerek yok. Fidan alalım. Odun da alalım. Çubuk da alalım. Yeter bu kadar. Aa, kemik tozunu da alalım. Çünkü ormanı büyütüyorum. Tamam ya. Koy koy. Bütün şarkılar dolsun içleri. Canım öyle istiyor.
Koy, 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 koy. Ha. Şu başka yerin şeydi. Ya bir dakika hemen. Arkadaşlar alabildiğim kadar aldım bu evden de. Örsleri alacaktım. Anılarım gerçekleşti. Örsü ilk koyduğumda ben elmas settim, demir settim. Hatırlıyorum 40 bölüm oldu. Ben 4. bölümden şey olmuştum hatırladığıma göre. 4. bölümde arkadaşlar şey oldu. <laughs> Dayanamıyorum. Eski bölümler neydi be? Eski en bak seri bir seri başladığında o seri ilk bölümleri en iyisi. Diğer iki bölümleri bok gibi. Ben hep böyleyim hacım. İlk bölümleri çok severim. Bak bir film ya da bir oyun videosu izliyorsam ne söylüyorum arkadaşlar, bak vallahi ne söylüyorum. O serinin ilk şeyi güzeldir. Semina Simonohia. Burada zümrütlerim işte elmas. Ben birazcık daha şöyle şey yaptım. Fırın yapayım. Odundan şey yapacağız, demirci masası. Şuraya craft koyayım. Şuraya craft koyayım. Şuradan alayım. Sandık yapmama gerek yok ama aldım gene de. Şey yapacağım. Demir almam lazım. Bir de iki tane. Bir. 8 tane yapalım. Ya oğlum lan şu şeyden nefret telefonu kıracağım ya. 1, 2, 3 örs yapalım. Bir tane demirci masası yapalım. Fazla mal göz çıkarmaz derler ya. Örs ve demirci masası. Taş kesici yapalım mı? Yok zaten yapamıyoruz. Bir tane craft yapalım. Çünkü kendim ikiye harcadım. Demirlerimizi şuraya koyalım.
Demirlerimizi şuraya koyduk. Şu zümrüt bloklarını da çevireyim. Buraya birazcık da kitaplık koyacağım arkadaşlar. 64 iyi lan. İyi lan. Bu yeter bana ha. Harcamayacak onu ama yeter. Burada yaşayacağım artık. O heykelin hiç gitmeyeceğim. Şaka yapıyorum tabii ki de. Gideceğim. Adalet kitabı burada. Hani bir de buraya şu pislik lazım koyuyorum. Bir de eklem bacaklı kıyametlerini de koyuyorum. Tohumları da koyuyorum. Buradan bir stek şey. Buradan da bir şey koyalım. Tamam ya, daha koymayalım. Buradan büyülerimizi koyalım. Şu kitaplık, zümrüt. Yine zümrüt. Odun bölgesi nerede? Acaba odun bölgesini aramak istiyorum. Nerede işte? Koy benim. Sandıkları al. Sandıkları da koyalım. Nereye koyalım sandıkları? Sandıkları nereye koyacağız lan? Sandıkları koyacak yer kalmadı. Ha şuraya. Ha şunu da şuraya koy. Oğlum vallahi bir yer kalmadı ha. Bak yemin ediyorum. Bir yer kalmadı. Ha burada yer varmış lan. Koy çubuk koy. Tamam ya yeter. Daha ne koyacağım ki? Aa 3 tane 13 tane zümrüt bloğum varmış. Şunları da koyalım. Şu saçma sapan şeyleri de koyalım. Şunları. Hayır, kuvars bloğunu vermeyeyim. Anda sağlıklı kuvvetleri de koyalım. Orada buradan hırsızlık yapan anasını neyse. Hadi nasıl söyleyeyim.
Daha şuraya geçiş var mı? Ha, var. Güzel. Dur şurada bir kemik var mı? Var. Al. Koy buraya. Burada bir tane şey koymuştum hatırlıyorum. Neyse arkadaşlar. Ben burada videoyu bitireyim çünkü bu video 30 dakikalık olur böyle giderse. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Pardon lan çubukları koymayacaktım. Görüşürüz hadi bay bay.